Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlere buradaki ağacı ne kadar hızlı seviye atlatabilirsiniz onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı seviye atlatabileceksiniz. Yani biz şu anda gördüğünüz gibi dördüncü seviyeye kadar geldik. Bunu nasıl başardık? Yani beşinci seviye nasıl gideceğiz? Onları bahsedeceğim şimdi. O yüzden bu videoyu arkadaşlar dikkatlice izleyin. Hiçbir şekilde elmas harcamayacaksınız. Normal hesaplarınızda kasmayı bırakacaksınız hatta arkadaşlar. Bu sistemle bir gün içerisinde eğer böyle bir üç beş kişi yaparsanız arkadaşlar bu yaptığım taktiği sizler de hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Hadi gelin taktiğe geçelim. Evet, ana hesabınızdan çıkış yapıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ana hesabınızda elmas harcamanızı istemiyorum. Ana hesaplarda sadece yapacağınız şey ee, iki bin puan yapmak arkadaşlar. Ana hesapta iki bin puan yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Maviş diye biri gelmiş. Şöyle göstereyim. Normalde burada farklı bir karakter oluyordu sanırım. Burada Greg oluyordu galiba. Ama şu an şöyle gördüğünüz gibi Maviş gelmiş. Hemen yaşımızı girelim arkadaşlar. Şöyle buraya başladık. Şimdiki taktiği dikkatlice izleyin arkadaşlar. Sıfır hesap açtım. Sıfır hesapta gördüğünüz gibi şu anda otuz elmasımız var. otuz elmasla beraber tabii ki bunun yap dediklerini yapmamız lazım. Buraları komple geçmemiz lazım arkadaşlar. Tavuğa kavuk al diyor. Şunları bir alalım. Yani buraları hızlı bir şekilde geçelim sizlerle beraber. Ama baştan sona izleyin arkadaşlar. Çünkü taktikleri bu şekilde yapmanız gerekiyor. Ee, bunu yaparken de arkadaşlar eğer arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızla beraber hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi bir gün içerisinde bütün puanı tamamlayabilirsiniz. Biraz geç başladığımız için biz tam tamamlayamadık ama biz normalde elli bin puana kadar mı geldik? altmış bin puana kadar falan geldik arkadaşlar işte. Onu birazdan zaten göstereceğim tekrardan. Şimdi bunları bir hasat edelim. Buradan bir seviyemizi yükseltelim. Çünkü burası önemli olan noktalar arkadaşlar. Bunun dediklerini yapalım ücretsiz. Bu ablamız da yeni gelmiş bu arada. Burada dediğim gibi Greg vardı. Şöyle hemen üçüncü seviyemizi olduk. Artık onları besleyebilirsin diyor. Hemen şöyle besleyelim arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi otuz bir tane şu anda elmasımız oldu. Bunları ücretsiz olarak şu an bizim için e, hazırlıyor. Bunları topla diyor falan filan. Hazırlayacağımız var mı? Nerede bu? Ha, şu varmış, tamam. Hepsini hazırladık herhalde. Tamamdır. Şöyle hep buradan yumurtalarımızı alıyoruz. Evet, arabamız geliyor. Arabada görevlerimizi yapacağız. Kamyon teslimatını tamamla diyor. Hemen kamyon teslimatını tamamlıyoruz. Bunları da geçiyoruz arkadaşlar. Tekrardan kamyonun gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi tabii ki bunu yaparken yan hesabınız olması şart arkadaşlar. Yani yeni başladığınızda direkt bu hesabı bu şekilde yükseltip yaptıktan sonra e, diğer şeyleri yapamazsınız. O yüzden şundan hemen alalım arkadaşlar. Bunu ücretsiz olarak zaten yükseltiyor. Şimdi şunu da şöyle geçtik abi. Tamam, bundan ne istiyor? Ekmek istiyor. Tamam, al abicim. Hemen şu ablamıza bir ekmeğimizi satalım.
Arkadaşlar gerçekten yani bu taktikle ana hesaplarınızda elmas harcamayı bırakacaksınız. Ulan diyeceksiniz ki ben niye elmas harcadım diyeceksiniz. O yüzden elmasları harcamayın. Bir taktik daha var. Bir şey denedim arkadaşlar ben bu sistemde. Hani başarabildik mi başaramadık mı onu da bu videonun sonunda sizlere söyleyeceğim. Bir sistem daha denedim. Yani bunu yapsaydı gerçekten sizlere çok faydalı bir olay olacaktı ama denedim. Biraz para harcadım. Biraz zaman harcadım arkadaşlar, denedim ama ya o işte başaramadık. Onun da nedenini birazdan açıklayacağım. Keşke yapsaydık, sizlere daha iyi faydalı güzel şeyler çıkacaktı ama olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi Greg'e geçiyoruz. Greg bize elmas falan veriyor zaten buradan arkadaşlar. Buradan da şöyle gördüğünüz gibi otuz sekiz elmasımız oldu. Buradan da bir sonraki gün gel diyor falan filan. Şimdi çiftlik yeniden falan diyor. Çiftliğe deneyelim. Ee, abone ol. Abone ol, like at. Arkadaşlar gerçekten sizler için bazı deneyler yapıyoruz. O yüzden yani sizlere faydalı olacak içerikler yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yani o yüzden abone olmayı unutmayın. Şurada ücretsizimiz varmış, hemen onu aldık. Hatta şunu seviye atlatabiliriz arkadaşlar. Şuradan neyse görevimizi yapalım. Yani buradaki amacımız hızlı bir şekilde on seviyeye ulaşabilmek. Arkadaşlar bu arada açtığınız hesapları I D'yi bağlayın. Supercell Store'dan da ücretsiz olarak beş tane elmasınızı alabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kırk iki tane elmasımız oldu. altı seviyeden yedi seviyeye geçmekle bayağı uğraşacaksınız yani. Şöyle yedi seviyeye geçtiğimizde bizim arkadaşlar market açılıyor. Burası açılıyor, dükkan açılıyor. Dükkandan sonra arkadaşlar tabii ki buraya bir şey ekleyebilirsiniz. Eklemezsiniz, o size kalmış, fark etmez. Ee, bir de arkadaşlar burada pazar yerimiz açılıyor. Gazete açılıyor yani. Bunu da gönderiyoruz. Bakın geldi, bir de elmas geldi. Gördüğünüz gibi tekrardan elmas geldi. Şu anda kırk beş tane elmasımız var. Elmasları sakın görev için harcamayın arkadaşlar. Görev için harcarsanız sıkıntı çekersiniz. O yüzden yani şu an için elmasları biriktirin. Tamam, bunu da gönderdik. Hop, on seviye olduk. Yani bu şekilde seviyenizi on yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Şimdi buralara bir şey ekmiyorum. Bunları yapmıyorum. Bunları bekletiyorum. Yani yumurtasını toplamıyorum. Ya da inekler şimdi süt verecek. Sütlerini şu an için toplamayacağız. Buraya şu an için ekmek atmıştık. Onlar bitecek. Şimdi hemen bir on seviye olalım. Şöyle gördüğünüz gibi on level olduk arkadaşlar. on level olduktan sonra zaten direkt bizim mahalle karşınıza mı çıkıyor bilmiyorum ama yani direkt mahalle olaylarında çıkacak. Şimdi mahallemizi açmamız gerekiyor. Şurayı açalım arkadaşlar. iki yüz altın vererek burayı açtık. elli yedi saniye sonra gelecek. Burada Grey'imiz gelmiş. Greg bizden bir şey istiyor. E, Grey'i şimdi bekleteceğim. Grey'e bir şey vermeyeceğim arkadaşlar. Verdiğimde normalde elmas kazanacağım. Bakın sürekli müşteri diyor. Bir tane verdiğimizde elmas kazanacağız ama şimdi buradan mahalleye katıldığımda e, yeni görevler gelecek. Görevler geldiğinde bir tane müşteri isteyecek ya da üç tane şunu besle diyecek ya da üç tane yumurta al diyecek. Şimdi o yüzden bunları bekletiyoruz. Bakın şimdi aynı anda üç beş görev birden tamamlayabiliriz. Şuraya sadece arkadaşlar iki dakikalık şey var ya, şundan atacağım şimdilik. Belki buğday ister diye iki dakika geçsin. Diğerleri çünkü dakikası yüksek, onlardan atmak istemiyorum. Sadece şimdilik buğday atıp bekleyeceğiz arkadaşlar.
Tamam mı? Şimdi şu an için beklemedeyiz. Burası bitiyor. Kaç dakikası kalmış? on iki saniyesi kalmış. on iki saniyesi bitsin. Hemen bunu diğer mahalleye göndereceğiz ve diğer mahalleye alacağız arkadaşlar. iki dakika içinde zaten iki bin puanı yapacağız. Yani dediğim gibi mahalleden yüz bin puan yapmak istiyorsanız arkadaşlar bu taktiği yapmanız şart. Şimdi giriyoruz. Bakın direkt zaten benim mahalle çıkıyor. Kızlar takımı diye bir şey de çıkıyor ama neyse biz kendi mahallemize giriyoruz abi. İsteğimizi gönderdik. Şöyle kabul ettik. Tamam mı? Mahalleye kabul edildik. Şu anda on seviye olduk çünkü hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar burada ekstra görevler alacağız. Ekstra görevlerle beraber bu ağacımızı saniyeler içinde seviyesini yükselteceğiz. Şu anda bakalım toplam skorumuz kaç olmuş mahallemizde. Çünkü mahalle arkadaşlar hızlı hızlı ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdi şöyle gittik. Bakın şu anda bayağı bir X P burada toplandı. Bayağı bayağı var böyle. Şimdi üç tane şey diyor. Bakın bizden yumurta istiyor vesaire. Bunlar elli elli istiyor arkadaşlar. Biz bunlarla uğraşmıyoruz. Şu anda altmış bin puana kadar gelmişiz. Şimdi bunu açıyoruz, tamam mı? Bakın bir tane daha görev geldi. Mahalle görevi, süt görevi geldi. Buradan gördüğünüz gibi başka görev geldi. İki tane yumurta, yumurta yemek görevi geldi. Şimdi arkadaşlar burada şundan görevlerimiz var. üç tane ürün eklediğimizde bize bir tane görev bırakacak. Yani üç tane ürün ne ekleyelim? Yem, yani ne, testere yükleyelim. iki, bir tane daha bir şey yüklememiz lazım. Bir tane de yumurta yükleyelim arkadaşlar. Evet, dostluk görevleri hızlı bir şekilde tamamlayacağız şimdi. yüz, iki yüz, üç yüz buradan tamamladık. Bir tane çark çevir diyor. Şurada çarkımız vardı. Hemen çevirelim çarkımızı. Bakın çarkı da kullanmadım ki çark geldiğinde bu görevler de geliyor. Çünkü üç tane çark, beş tane çark gönderiyor. Şu an hemen üç yüz puan yaptık. üç yüz elli. Ziyaretçi var arkadaşlar. Ziyaretçilere ürün ver diyor. Şimdi bir tane görev geldi. Hemen onu açalım. üç tane yumurta diyor. Şu an için bekleteceğim. Bakın iki tane yumurta burada geldi. Şimdi burada arkadaşlar yumurtayı niye bekletiyorum? iki tane görev yumurta geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi en basitinde bizde ziyaretçi görevi. üç tane ziyaretçi istiyor. Hemen bir tane ziyaretçiyi göndereceğiz. Zaten bunu gönderdikten sonra e, bizden şey isteyecek. Bir tane elmas verecek. Hemen bunu gönderiyoruz arkadaşlar. Abicim sen git, buradan bir tane elmasımız da aldık. Şu anda otuz üç elmasımız oldu. Şimdi görevlerde ne diyor bizden? Havuç ek diyor. Buradan da gördüğünüz gibi şeker ek diyor. Tamam mı? Havuçla şekeri şuraya ekeceğiz. Hemen şuradan bir şeker kamışımızı ekelim. Havuç istiyor. Havuç da şuradan bir yerden buluruz. Evet, havuçlar geldi arkadaşlar. Şuradan bir tane havuç alsak yeterli zaten. Havucu da şuraya doğru ektik. Şimdi ekmeğimiz olmuş. Ah, keşke ekmeği almasaydım da. Neyse dört dakikada oluyor. Yanlışlıkla aldım. Şimdi ziyaretçiyi bekleyeceğiz. Ziyaretçi gelmesi için de ne yapacağız arkadaşlar? Hemen buradan bir e, çıkış yapacağız. Tekrardan oyuna giriş yapacağız. Yumurta topla görevini yaptık. Hızlı hızlı yapalım. Biraz zamanımız hızlanacak çünkü. Şunu da yaptık arkadaşlar. Bir tane daha görev alıyoruz buradan. Ne diyor? Bir tane ziyaretçi, gördüğünüz gibi bir ziyaretçi daha geldi. Şunu değiştirebiliriz ama şimdilik beklesin. Yani şu değişebilir. altı tane istiyor çünkü. Tamam, görev geldi bakın. Görev tamamlama diyor. üç tane görev tamamlayacağız. Onları da nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Burayı açıyorsunuz. Şurada buğdaycıda mesela görev varmış. Tabii biraz gecikti bunlar ama.
Ee, yani yardım görevleri yapmamız gerekiyor. Yardım görevi varsa yan hesaplarınızdan yardım açarak da yapabilirsiniz bunu. Ziyaretçimiz var. Yardıma üç tane süt var. Şuradan üç tane sütü toparlayalım hemen. Evet, üç tane süt görevinde iki iki buradan yapmış olduk. Tekrardan bir tane görev alacağız. Kaç oldu? Ekmek görevi diyor. üç tane ekmek yapmamız gerekiyor. Az önce ekmeği almasaydık şimdiden hemen yapmış <laughs> olurduk ama hemen onu da bekleyelim. Şu an kaç puan yaptığımı göstereyim arkadaşlar size şu anda. Şu anda sekiz yüz elli puan yaptık hemen bu hesabımızda. Tabii ki dediğim gibi başka nelerimiz var burada. Havuçla şeker kamışını bekliyoruz. Şu ekmeği değiştirebiliriz. Evet, bir tane yardım görevi geldi. Şu an toplamda üç tane yardım yaparsak onlar da bitmiş olacak. Tekrardan şurayı kontrol edelim. Burası değişti mi? Değişti galiba. Şunda yardım bulabilirim diye düşünüyorum. Kardeş sen ne görevisin? Niye bir şey açtın burada? Ee, mahalle. Tamam, şunu yaptık. Bir tane yardım görevi oradan geldi. Başka şuna gidelim. Belki bunda da basit bir görev vardır. Hadi görevleri bulmamız gerekiyor. Dostluk görevi tamamlandı, bir tane daha diyor ama e, başka var mı? Buralarda var mı göremedim. Sende yok gibi kanka. Şimdi bir tane şurada yardım görevi var. Ünlem işareti olanlar yardım görevleri. Onu da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum zaten. Başka şurada göremedim şu an için. Tamam, bunu da geçtik. Bakalım kaç tane görev tamamlandı. Bir tane, aa, üç tane nasıl yap tamamlandı bilmiyorum ama arkadaşlar bir tane yaptım, üç tane tamamlandı diyor. Tekrardan yardım görevi geldi. Yok, ziyaretçiye ürün sat görevi geldi. Bir tane satacağız. Şimdi onu tamamlayacağız. Buğday görevimiz gelmiş. Şu anda bin yüz elli tane puan yaptık. Hemen bir buğday görevimiz var. Onu yapacağız. Buğdaylarımız olması gerekiyor. Tabii ki burada havuçla şekerlerimiz oluyor. Ekmeğimiz oluyor. Birazdan hemen şuradan ziyaretçi görevini de yapalım. Zaten bir tane ziyaretçi göreviyle üç yüz puan da alacağız. Şurada ürünü değiştirelim. on tane görev. Ya orayı değiştirmenize gerek yok. Oraları çok fazla harcamayın da. Onlar çünkü çok yüksek puanlar harcıyor. Şimdi hemen şuradan ziyaretçimize satalım. Mahalle görevlerinden bir tane mi yapıldı, iki tane mi oldu? Bir tane yapılmış. Şimdi bir görev daha alıyoruz arkadaşlar. Kaç geldi? sekiz tane bundan yapacağız ama bundan şu an için yerde yok. Bunu değiştirme şansımız olması gerekiyor. iki tane mısır ekmeği geldi. Evet, biraz sıkıntılı. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen onu da yaparız abi. Kaç puan olduk şu anda toplamda? bin üç yüz elli puan olduk arkadaşlar. beş dakika içinde. Şimdi buradaki görevler içinde tabii ki şu buğdayların bitmesini gerekecek. Bir tane de ziyaretçi gerekiyor arkadaşlar. Hemen bir oyundan çık gir yapalım. Ziyaretçimiz tekrardan gelsin. Başka hesaba geçiş yapacağım. Ee, tekrardan ziyaretçinin gelmesini bekleyeceğim. Çünkü burada beklersek ziyaretçiler gelmez arkadaşlar. Şimdi hemen diğer hesabımıza tekrardan giriş yapıyoruz. Abone ol hesabına. Bakalım ziyaretçimiz geliyor mu? Şu an için gelmedi. Başka hesapları şuradan geçiş yapacağım. Biraz oynuyormuş gibi yapmamız lazım ki arkadaşlar o ziyaretçiler tekrardan gelsin. Yardım görevi falan var mı diye tekrardan kontrol edelim.
Evet, şimdi ziyaretçimiz gelmedi hala. Neyse, onu bekleyeceğiz. Başka ne görevimiz varmış arkadaşlar? Bu arada puanımız altmış dört bin puana kadar geldi. Ee, elmasımız kaç tane var? on dokuz elmasımız var. Buradan bir görev tamamlamam lazım. O yüzden elması çok harcamak istemiyorum ama şunu bir değiştirmek istiyorum tekrardan. on tane süt. Burayı, oraları değiştirmeyin arkadaşlar. O belli ki şu üst taraf en köşe arkadaşlar on beşte on beşte veriyor. Yani üç tane değiştirdim. üçünden de on beşli görevler verdi. Yani oraya dokunmayın artık. Orayı geçin abi. Havucumuz olacak. Bir tane ziyaretçi bekliyoruz. Ziyaretçi daha gelmedi. Tekrardan bir çıkış yapsam mı bilmiyorum ama şu an için bir ziyaretçi bekliyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan bir görev için bir elmas harcayacağım. Bir tane elmas harcadık. Bakalım yeni görev ne gelecek. iki yüz daha katkı yaptık. Şuradan bir görev daha alıyorum. sekiz tane mısır görevimiz var. Buğday görevi var. Mısır ve buğdaylar zaten hızlı bir şekilde olacak ama şu anda şeker kamışını bekliyoruz. Bir tane ziyaretçi bekliyoruz. Şunlar ne kaç dakikada olacakmış? Şeker havuç on sekiz tane, tamam. Havuç bittikten sonra hemen buğday atacağım arkadaşlar. Buğdaydan sonra da mısır atacağım. Zaten ikisi hızlı bir şekilde oluyor. Bunların da görevlerini hızlı hızlı tamamlayalım. Havuç görevimiz falan var ama e, şurada şeker kamışı, ha, havuç görevi zaten bitecekmiş. Durun, bir tane daha görev alacağız. Hemen şöyle havuçlarımızı toparlayalım. Hop, havucumuz bitti. Bir kontrol edelim arkadaşlar. Bunu verdikten sonra ne görev geliyor? Mısır görevi geldi. O zaman mısır yapacağız. İki tane aynı anda mısır görevi geldiği için mısır yapalım arkadaşlar. Ee, buğdayı iki saniye bekleteceğim. Tabii mısır bulmam lazım. Tam şu beş tane mısır yeterli herhalde bizim için. Hop, şuraya şöyle tamamdır. Buraya da mısırlarımızı atalım. Mısırları şimdi bekleyeceğim. Bu arada bir tane ziyaretçimiz geldi. Ziyaretçi görevi vardı. Hop, mahalle görevi bitti diyor arkadaşlar. Buradan da yüz katlı verdik. Gördüğünüz gibi yirmi dört mısır istiyor. Tekrardan mısır görevi geldi. Yani üç tane aynı anda mısır görevini bitirebileceğiz. Şimdi şunları da arkadaşlar ben elmas harcayacağım diyeceğim ama mısırımız yok. Şuradan bir tane mısır verir misin kardeşim bizlere? Tamam, şuradan mısırımız verdi. Kaç elmasımız var? on dört elmasımız var. Yani altı tane elmas buna gidecek ama zaten şu anda kaç puan tamamladık? Yani sizler elmas harcamayabilirsiniz arkadaşlar. E, elmasları görevler için kullanın. bin yedi yüz yaptık zaten. Ben hemen şuradan elmas harcayacağım. üç altı tane elması buna harcayacağız arkadaşlar. Hop, şuradan şu görevi bitirmek istiyorum. Çünkü bir tane daha görev açacağız. Ee, ne geldi? Tavuk besle. Zaten tavuklarımız yerde yatıyordu. Şöyle üç tane tavuk besle görevini de hemen hallettim. Bütün tavukları aynı anda beslemeyin arkadaşlar. Katkı yaptıkça ekleyin. Bir tane kamyon görevimiz varmış. Şurada hemen bekliyordu bir tane kamyon. Kamyon görevini de bitirelim. Kaç tane yaptık? Şöyle gördüğünüz gibi zaten iki bin puanı yapmış oldum arkadaşlar. Daha fazla çatır çutur zaten burada görevler yapabiliyorsunuz. iki bin üç yüz puan yaptık yani. Gördüğünüz gibi normal hesaplarda çok fazla puan yapamıyorsunuz ama yan hesaplarda bayağı bir puan yapabiliyorsunuz. Bahadır güzel kasmış bu arada. Ee, Sefa'ya helal olsun vallahi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dört beş hesap birden kasıyor. Şu B D D N benim hesabım, Alişa'nın hesapları var. B D N benim hesabım, Alişa ben derken şu anda arkadaşlar üç kişi hesap açıp kasıyoruz. Bahadır da kendi ana hesabında elmas harcayarak gördüğünüz gibi seviye yükseltiyor. Şimdi bizim burada seviyemiz bitti. Yani ben hemen bir hesaptan bütün ödülleri şu şekilde toplu bir şekilde alacağım arkadaşlar. Şuradan ne ödülü veriyormuş? Hemen bunu da alalım. üç tane bant alacağız tabii ki. İkinci seviye ağacımız oldu. Hemen ikinci seviyeyi yükseltelim. Hızlı hızlı gittiğimiz için bu arada iki kat puan etkinliği geldi arkadaşlar. Bu sizlere iki kat daha ödül veriyor. Onu da göstermiş olalım. Burada ne ödülümüz varmış? Hemen onu açacağız. Buradan da arkadaşlar ben şu vidayı alacağım. Burada bir tane emojimiz varmış. Bu ne veriyormuş? Hemen şöyle bir kontrol edelim. Buradan da arkadaşlar T N T alacağım. Çünkü etrafı patlatacağız. Üçüncü seviye ağacımıza da şöyle yükselmiş oldu. Hemen gidiyoruz abi. İki kat bir tane daha veriyormuş. Onu da ekstra olarak mı veriyor bilmiyorum ama şöyle bir bakalım. Tekrardan e, otuz gün zaten boyunca kullanabiliyor. Hemen şuradan bir tane daha ödülümüz varmış. Neymiş bu? Buradan da arkadaşlar tabii ki bant alacağız. Bir tane daha ödül varmış. Bu neymiş? Buradan da şunu alacağım. Bana vida lazım oluyor. Evet, dördüncü seviyenin yükseltimi de böyleydi arkadaşlar. Bu da dördüncü seviye. Ee, siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal biz e, beşinci seviyeye doğru ilerlemiş olacağız. Şu anda altmış beş bin puandayız. Yani büyük ihtimal bugün doksan bin puan yapacağız arkadaşlar ve hatta yüz bin puan yaparız. Bugün bitiririz. Yarın da arkadaşlar sizlere e, bunun beş seviye oluşunu göstermiş oluruz. Bir de şöyle bir olaydan bahsedeceğim. Videonun sonunda bahsedeceğimden söylemiştim. Ben bir deneme yaptım arkadaşlar. Şimdi mesela burada iki bin puan yaptım ya. Burada iki bin puan yaptım. Atıyorum buraya kadar geldi. Şu dört seviyeyi aldım. Daha sonra arkadaşlar bundan başka bir mahalleye geçiş yaptım. Başka mahalleye geçiş yaptığınızda puanla sıfırlanıyor. Eğer tekrardan aynı mahallenize geri dönerseniz aynı puanla devam ediyorsunuz ama yeni mahalleye geçtiğinizde puanınız sıfır oluyor arkadaşlar. Oradan tekrardan iki bin puan yapmanız gerekiyor. O yüzden mahalle değiştirmeyin. iki bin puan yaptığımda ben tekrardan bu üründen alabilir miyim diye test ettim. Tekrardan arkadaşlar bu ağacı alamıyorsunuz. Yani tek seferde bir kere bir kere alabiliyorsunuz. O yüzden mahalle mahalle gezmenize gerek yok. Umarım burada da güzel bir fikir olmuştur bu sizin için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.